Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün karşımızda F4C Phantom'umuz var. 4 adet ayar güdümlü, 4 adet de radar güdümlü füzemizi yükledik. Hadi gelin yeni oyuna geçelim. Ancak geçmeden önce bir abone olursanız, %50 izleyenlerin %50'si abone değil. Abone olursanız War Thunder'ın içerik üreticileri az, bana da küçük bir destek olmuş olursunuz. O zaman gelin yeni videoya geçelim. Açalım. Devam. Sina haritamızda, büyük haritamızda daha doğrusu 4 adet radar güdümlü ve 4 adet ayar güdümlümüzle beraber artık yola çıkmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Tam depo aldım. Olabildiğince yukarıdan muhtemelen şöyle sağ taraflardan doğru gidebilirim. Öyle bir düşünce var aklımda ama ne yaparım bilmiyorum. Duruma göre biraz biz de şekilleneceğiz. Biz de duruma göre yoğrulacağız diyebilirim. F-14'lerin olması bizler için çok iyi. Karşı tarafta da Amerikan, Alman, Sovyet, Çin, İtalya var. Çok garip gelmiş şu an. Aşırı derecede garip gelmiş ama bakalım bizim maçımızda neler olacak. Bu arada bizim sahip olduğumuz AIM-7 Sparrow füzelerimiz 75 saniye boyunca takip süresine sahip füzeler. Ondan dolayı belki de AIM-7 Sparrow'ların en ölümcül taraflarından bir tanesi de bu olabilir dostlar. O yüzden şöyle bir gidelim bakalım. Biraz yukarıya çıkacağım. Hem yakıt anlamında bir tasarruf ederiz. Hem de biraz daha böyle dışarıdan oynamaya çalışacağım ki işte karşıda da F-14 varsa onlara pek yakalanmama adına. Çünkü birkaç tane test için oyun girdiğimde açıkçası çok sıkıntı yaşadığımı kendimde görmüş oldum. Şöyle bir gidelim. 3 kilometreye vardık. Yaklaşık bir 6-7 kilometre bantlarında seyretmeyi düşünüyorum. Onun haricinde şu anlık aklımda olanlar bunlar. Bu arada umarım keyfiniz yerindedir. Umarım tadınız iyidir. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Ben de biraz ince çıtırından yorgunum. Sınavlar ve final dönemlerimden dolayı bayağı imanım gevremiş durumda. O yüzden en azından bu emek için abone olmadıysanız abone olmayı, işte videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın derim. Şöyle şu anlık biraz önce konuştuğumuz gibi yüksekliğimizi bayağı arttırdık. Şu anlık 6 kilometre bandındayız. Yaklaşık olarak 6,5-7 bandında burayı devam ettirebilirim. Şimdilik radarımızda bir şey gözükmüyor. Şöyle yakından da baktığımızda tek bir şey var ama tam olarak net değil. Şurada bir Yak 141 var. Karşı taraftan bir tehdit var şu an. Sağlam bir tehdit var hem de.
Umarım bir füze falan gelmiyordur şu anlık. Çünkü hiç istemiyorum. Hiç ama hiç istemiyorum. Hah, tamam. O biraz fazla oldu sanki. Ona da gerek yok. Onlara da gerek yok. Şuradan o füze geliyor. Tamamdır. Füzenin şeyi geçti. Tamam, ayar güdümünü atmıştı. Ondan kaçtık. Tatlı tatlı. Şimdi buradan olabildiğince J8B'ye doğru bir füze çakmaya çalışacağım. Tamam, bunu attık. Ama yukarıda F4C'miz var. Tamam, tabii o ona gidecek mi o füze? Onu bilmiyoruz. Bizim adamımıza atmamış. Bize atmış çakal. Şimdi şöyle kalkış flaplarına kadar değil, iniş flaplarına kadar çekeceğim. Flapları tekrardan kalkışa getirip hava frenlerimi açıp biraz da şey vereceğim ki adam en azından görsel olarak buna kansın. Kandı mı? Şu anlık kandı gibi duruyor. Kanmamış. <laughs> Tamamdır. Tekrardan oyunumuza girdik. Bu arada beni biraz önce öldüren kişi F4 değil F-16'ymış. O yüzden içim rahat. Dogfight'te en azından yenilmedim diyebilirim. Bu arada aynı loadout'la sadece tek farkı 20 dakikalık yakıtla bu sefer savaşa girdik. İlk başta şu delikanlıların geçmesini bekleyeceğim. Bunlar da bu hızla geçmeye devam ederler. Ben de o arada bu sefer bir farklılık yapalım ve alçaktan gidelim. Bakalım ne olacak. Şöyle radarımızı ayarladık. İşte 120'ye 8 yeterli, ideal ve teşekkürler. Helal olsun. Helal olsun. Şöyle bir devam edelim. Aim 7'lerimizi hazırlayalım. Şu bizim delikanlıların arkasına biri geçelim. Delikanlıların arkasında bir yer almamız lazım. Hayır. Şu anlık burada zaten bizimkiler gözüküyor. Direkt açık ve net. Ayna gibi. Biz normal kendi seyrimizde tatlı tatlı bir devam edelim bakalım. Burada şu anlık 43 kilometrede muhtemel bot olabilir. Onun için pek bir şey diyemeyeceğim ama.
Yani ne olduklarını inanın ki bilmiyorum. O yüzden şöyle bir alçaktan gidelim bakalım. Bizim adam bize bir kilit attı. Şöyle bir bozalım. 34 kilometre yine göstermeye devam. Ve evet. Yine şeyler. Botlar. Şöyle bakalım. 28 kilometre yine bot. Abicim seni almak istemiyorum. Teşekkür ederim. 25 kilometrede bir abicik gösteriyor ama o abicik bize lazım olan bir abicik değil. Onun ha, orada bak o iyi gibi. O iyi bir abiye benziyor. Ona bir gönderelim bakalım. Ne olacak? 4 Mach hızına ulaşabilen bir füze gönderdik ama bizim füze niye böyle gidiyor? Evet. Şöyle biraz derinden derinden diplerden gidelim. Şöyle bir devam edelim. Şimdi kimse de daha gözükmedi. Oo, karşıda da F-14B'ler var. Onlar tabii ki de bizim için sıkıntılı. Tamam, buradaki adam artık şey değil. Nedir onun adı? Şu an gönderebilirim rahatlıkla. Bakalım. Gidiyor. Gelecek mi? Göreceğiz. Şu anlık gidiyoruz ama ben yine başka bir füzeyi daha kilitli tutmaya devam edeyim. Baktım olmadı. Ona atarım artık. Ki şu anlık 8 kilometre, 7 kilometre attım artık. O gider. Hayır. Aa, yapma ona. Abi sen geri zekalı mısın? Salak herif. Adam böyle bir çalma yok ya. Böyle bir çalma yok ya. Ben hayatım boyunca böyle bir çalma görmedim. Çok teşekkür ederim. Bana bu konuda ilkimi yaşattığın için. Şuradan. Tamam Cecik Bey gelin. Allah'ım yarabbim sen niye sürekli kesiliyorsun ya? Gel bakalım. Zaten flaplarım da gitti. Üzgünüm. Tamamdır. Tamam neyse asistimizi aldık. Buradan da buraya attık. Geldi mi? Geldi. Tamamdır. Buradan da kilimizi aldık.
Tamam. Bizim adam flare atmazsa işi biter. Ama tüh. Oradan gelir mi diye düşündüm ama maalesef gelmedi. 2 kill bir asistimizi aldık. Bir tanesi de önceden böyle bir çalma gibi bir durum oldu. Diyeceklerim aslında temel olarak bu kadar. Gördüğünüz gibi top tier'de bir anda her şey çok ani bir şekilde gelişebiliyor. O yüzden olabildiğince dikkatli olmanız lazım. O yüzden umarım hayal ettiğiniz, sevdiğiniz bu uçakla top tier'de eğlencenin dibine kadar, sonuna kadar götürebilirsiniz. Benlik bu videoluk bu kadardı. F4EJ'yi oynamaya çalıştım. Daha doğrusu F4C'yi oynamaya çalıştım ama yorgunluğun da verdiği bir şey olarak belki yüzümden anlayabiliyorsunuzdur bunu. Biraz böyle aptal saptal, biraz böyle mahmur bir şekilde oynadım. Hatta şu an yatağımın üstü bile şey dolu yani kağıt, final kağıtları, ders notları dolu. Kendi yatağımda bile uyuyamıyorum. Onları toplamaya kıyamadığım için. O yüzden şu anlık bu video için diyebileceklerim bu kadardır. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Eğer sevdiyseniz muhabbet olur, oynanış olur. Şu anki oynanış için bir şey diyemem ama en azından ne bileyim samimi bulduysanız bir takip ederseniz çok memnun olurum. Aynı zamanda bir like atarsan çok kıyak geçer. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Her gün video atıyorum ve şunu da söyleyeyim. Bu videonun yayınlandığı gün, günün akşamı saat muhtemel 9 gibi olabilir. Twitch'te canlı yayında olacağız dostlar. Twitch linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Kaçırmayın. O zaman görüşmek üzere.